Efendim, milyonların merak ettiği malumunuz asgari ücret rakamı belirlendi. Yılbaşından itibaren de o zam oranı maaşlara yansıyacak. Ancak bu kez asgari geçim indirimiyle ilgili bazı soru işaretleri oluştu. İşte Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin de A G İ ile ilgili o kafa karışıklığına son noktayı koydu. Asgari ücretteki A G İ'nin oransal olarak yansıdığını söyledi.
Asgari geçim indirimi aslında benzetmek için söylüyorum bir çeşit vergi iadesidir. Bir çocukluya, evliye, üç çocukluya, iki çocukluya bir vergi iadesidir. Biz şimdi vergiyi zaten ortadan kaldırdığımız için onu peşin vermiş olduk.
Kalkmış oluyor.
Bu kalkmanın anlamı odur.
Asgari geçim indirimiyle ilgili kafa karışıklığına son noktayı koydu.
Burada hiçbir kimsenin tereddütü olmasın. O hakları muhafaza eden bir asgari ücret belirledik.
Asgari ücretli.
Vergiyi almadığımız için vergi iade etmiyoruz diyelim.
Oransal olarak hepsi oraya yansıdı.
Desteği hepsine, hepsini yans, hepsine yansıdı.
Yani A G İ kalmış olsaydı ne kadar alacak idiyse e, maaşına yansıdı.
Se onu en fazla çocuk sahibi olanın da daha az çocuk sahibi olana da yansıtmış olduk.
Dahil olmak üzere.
Bir televizyon programına konuk olan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, asgari ücretin üzerinde maaş alanların A G İ'sinin ödenmeye devam edeceğini söyledi.
Asgari ücretli olmayan e, daha yukarıda maaş alanlar için A G İ uygulaması devam edecek.
O, o orada bir sorun yok, evet.
Belirlenen dört bin iki yüz elli üç liradaki küsuratın sırrını da açıkladı.
dört bin iki yüz elli üç lira diyoruz. O üç nereden çıkıyor diye merak edebilir izleyicilerimiz. O şununla ilgili saat ücreti olarak hesaplandığı için öyle bir fark çıkıyor.
Hmm. Çıkıyor.
Dikkat ederseniz hep öyle bir küsür vardı. Bu niye üç niye de beş değil de <laughs> veya onun altını çizeyim.
Evet. Öğrenmiş oldu.
Evet.